Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kanalımızda bir seri var ve bunu devam ettiriyoruz. Bugün Trabzonspor'u konuşacağız arkadaşlar. Son şampiyonu konuşacağız. Bakalım son şampiyon transferde de şampiyon olabildi mi? Transferde neler yaptı? Transferler kadroya uyum sağladı mı? Başarılı oldu mu? Beklentiler karşılandı mı? Hep birlikte bunları izleyeceğiz arkadaşlar. Eğer bu seriyi beğendiyseniz veya aklınızda başka bir seri varsa like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla beklemeden hemen Trabzonspor'un geçen sene son dönemlerde oynadığı bir ilk 11'e bakmak üzere videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Şimdi Trabzonspor geçen sene son maçlarda ilk 11'de bu ilk 11 ile başlamış arkadaşlar. Hemen kaleden başlamak istiyorum. Uğurcan Çakır şu an ligin en iyi iki yerli kalecisinden birisi arkadaşlar. Yeterli bir kaleci. Trabzon'da da kalmayı tercih etti. O yüzden hemen geçiyoruz. Sağ bekte bir boşluk olduğunu görüyoruz. Serkan Asan oynadı ama Bruno Perez'in de sakatlığından sonra sağ bekte bir aksadığını görüyoruz Trabzonspor'un. Burada bir boşluğu vardı geçen sene arkadaşlar. Savunmada Vitor Hugo çok güzel. Ligimizin en iyi defanslarından birisi. Bazen kademe hatası yapsa bile bu kalitesinden ödün vermiyor. Güzel kaliteli bir defans diyebiliriz arkadaşlar. Hemen yanında Ahmetcan Kaplan var. Ahmetcan da zaten bir sezon içerisinde muhteşem bir performans gösterip transfer oldu. Sol bekte ise İsmail Köybaşı maalesef hayal kırıklığı var. Yani sağ bek ve sol bekte sıkıntı yaşadığını görebiliyoruz Trabzonspor'un son maçlarda ki son maçlarda da arkadaşlar Trabzonspor puan kaybetmeye başlamıştı. Aslında bence bir takımın ileri çıkması, atağa girmesi, pozisyona girmesinin en büyük nedenleri bekler. Bekler iyi olmadığınız zaman, siz atağa ve pozisyona çıkamadığınız zaman ne oluyor? Puan kaybı yaşayabiliyorsunuz ki Trabzonspor'da bu maçlarda puan kaybetmişti arkadaşlar. Evet, şimdi orta sahaya geldiğimizde Hamşik'i görüyoruz ve yanında Bakasetas. Bakasetas benim çok beğendiğim bir orta saha oyuncusu. Hem 8 numara hem 10 numara oynayabiliyor. Bence 10 numarada daha etkili olduğunu düşünüyorum ama 8 numarada oynayabiliyor. Muhteşem bir ikili. İkisi de bu sezon kaldı. Gayet güzel bir ikili. Solda Nwakaeme Trabzonspor'u belki de bugünlere getiren oyunculardan bir tanesi diyebiliriz. Muhteşem bir performans gösterdi. Tek başına kısa alanda muhteşem çalımlar, muhteşem şutlar, muhteşem asistler yaptı. Değişilmez bir oyuncuydu. Abdülkadir Ömür yani varlığıyla yokluğu bir gibi geliyor bana. Yani çok fazla bir katkısı yok ama takım oyuncusu. Takım için elinden geleni yapmaya çalışıyor. Ama çok büyük bir kalitesi var mı derseniz o büyük sakatlığından sonra kalitesi bence bitti. Visca ise Trabzonspor'un geçen sene ikinci yarıda aldığı en iyi oyuncuydu. Belki de Visca'yı alarak şampiyonluğu pekiştirdi diyebiliriz. Yani zaten şampiyon olabilecekti belki ama Visca'yı aldığı zaman direkt şampiyon oldu Trabzonspor. Muhteşem bir kanat. Kanatları uçurmuş resmen Trabzonspor'u. İki tane muhteşem kanat. Forvet'e geldiğimiz zaman Kuzey'in kralı desek yanlış olmaz galiba Cornelius'a. Gerçekten Trabzonspor'a gelir gelmez Charlotte gibi hemen adapte oldu. Takım için elinden geleni yapmaya çalıştı. Yaptığını da inanıyorum. Yani güzel işler başardı ve gol yollarında da o açığı, eksiği kapattı diyebiliriz arkadaşlar. İlk 11'i savunmadaki bekler dışında fena değil. Yani şu anda gördüğümüz bekler arkadaşlar. Hemen bu maçta arkadaşlar yedekler kimlermiş? Hemen onlara bakalım birlikte. Hemen şu şekilde yakınlaştıralım. Burada hemen şuna bakmamız lazım arkadaşlar. İkinci yarı girdiğinde etkili olabilecek bir oyuncu var mı? Yani rakibi tehdit edebilecek bir oyuncu var mı? Veyahut da başınız sıkıştı gidip ona alabileceğiniz bir oyuncu var mı? Burada benim gözüme bir tane oyuncu takılıyor. O da Joker oyuncu. Dorukhan Toköz arkadaşlar. Orta sahada, sağ bekte, 10 numara pozisyonunda, hatta bir maçta stoperde bile oynadı ve hiçbirisinde de yerini yadırgamadı arkadaşlar. Gerçekten 10 numara bir oyuncuydu. Onun dışında baktığım zaman Djaniny belki ileri için bir şey olabilir. Alternatif olabilir ama yani çok fazla böyle kadrosunda barındırmanızı istediğiniz bir oyuncu da olamaz Djaniny. Abdülkadir Ömür'ün yerine girmiş ki ikisinin performansı da birbirine yakın olarak görüyorum arkadaşlar. Onun dışında Kovasi beklenenin çok altında kaldı. Koita beklenen bir şey yok Koita'dan, yani onu söyleyebilirim arkadaşlar. Diğer oyuncular zaten hayal kırıklığı diyebiliriz. Evet, direkt geçelim arkadaşlar. Trabzonspor gönderdikten sonra oyuncularını elinde nasıl bir kadro kaldı arkadaşlar? Kalede Uğurcan ve Taha var. Taha çok tecrübeli bir oyuncu değil ancak birkaç maçta görev aldı. Önünde Uğurcan olduğu için çok fazla göze batmıyor şu anda Taha ve yeterli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Kale konusunda sıkıntısı yok. Ancak stopere geldiğimiz zaman arkadaşlar Hüseyin Türkmen'i hiç beğenmiyorum. Yani ilk oynadığı günden beri hiç beğenmedim. Pozisyon bilgisi sıfır diyebilirim arkadaşlar. Bundan dolayı Vitor Hugo'nun yanına as bir oyuncu, iki tane de yedek alınırsa iyi olur. Ama en kötü ihtimalle bir as bir yedek alınması lazım. Yani şunu söylüyoruz. 2 maksimum 3 tane stoper alınması gerekiyor arkadaşlar. Sağ kanata baktığımız zaman sağ beke Bruno Peres ve Serkan Asan var. Peres'in sakat olduğunu düşünürsek buraya mutlaka bir sağ bek alınması lazım arkadaşlar. Sol bekte Denswil var. Denswil Opsiyonel bir oyuncu. Hem sol bekte hem stoperde oynayabiliyor. Bundan dolayı biz sol beke yazdık. Denswil'i yedekleyebilecek bir tane sol bek yeterli. Eğer Denswil'i siz stoperde düşünüyorsanız iki tane sol bek gerekiyor. Ama biz şu an bir tane dedik arkadaşlar. 6 numaraya geldiğimiz zaman Siopis'in bir yedeği yok maalesef. Hamşik bazen defansif oynuyor ama Hamşik'in asıl mevkisi arkadaşlar merkez orta sahadır. Yani Hamşik gelen rakibi karşılamaz. Top dağıtır, sürekli ileriyi besler arkadaşlar. Bundan dolayı Hamşik'i 8 numaraya Dorukhan'la birlikte yazdık. 6 numarada Siopis'e mutlaka bir tane 6 numara gelmesi lazım. Ön libero diyoruz arkadaşlar. Hemen 10 numaraya geçtiğimiz zaman Bakasetas, Abdülkadir Ömür. Yani yeterli gibi duruyor ama Bakasetas'ı bazen Abdullah Avcı 8 numarada da oynatabiliyor. Ama ben 10 numarayı bir eksik olarak görmüyorum. Bu iki oyuncu birbirini götürür diye düşünüyorum. Abdülkadir'in ne kadar performansını beğenmesem bile arkadaşlar Bakasetas'ın arkasında yedeği olarak bekleyebilir. En azından cezalı olduğu maçlarda, bir iki maç oynayamadığı maçlarda idare edebileceğini düşünüyorum. 10 numaranın yeterli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sol kanata geldiğimizde Yusuf Erdoğan'ın mutlaka beslenmesi lazım. Yusuf Erdoğan zaten çok formda bir oyuncu değil. Kaliteli bir oyuncu olduğunu söyleyemeyiz. Sol kanata Visca'nın da şu an sakat olduğunu düşünürsek sağ ve sola ikişer oyuncu alınması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar ben. Çünkü şu an Visca'nın ne kadar oynayamayacağı belli değil. Yusuf Erdoğan'ın performansı ortada. Sol kanata ve sağ kanata ikişer oyuncu alınsa çok iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Djaniny'ye geliyoruz. Djaniny bazen kanatta da oynayabiliyor ama biz forveti yazmak zorundayız. Çünkü asıl mevkisi forvet arkadaşlar. Djaniny'nin en az bir tane as oyuncu Djaniny'yi yedek bırakacak. Ama bana sorarsanız iki tane oyuncu alınması gerekiyor bu bölgeye. 9 numaraya da 2 oyuncu yazıyoruz arkadaşlar. Hemen eksik mevkilere tekrar bir göz atalım arkadaşlar. Eksik mevkiler nerelermiş? Dediğimiz gibi arkadaşlar stopere minimum 2, maksimum 3 oyuncu alınması gerekiyor. Sol beke ve sağ beke birer oyuncunun yeterli olacağını düşündük. Siopis'e 6 numaraya bir tane yedek oyuncu, sağ ve sol kanatlara ikişer oyuncu dedik arkadaşlar. 9 numaraya da minimum 1, maksimum 2 oyuncu dedik arkadaşlar. Peki transferler kimler gelmiş? İsimlere ve takımlara hemen bakarak inceleme yapalım arkadaşlar. Trezeguet geldi sol kanata, Yusuf Erdoğan'ın olduğu kanata. Bence ligimizi tanıyan, 2 yıl 3 yıl ligimizde oynayan, güzel tecrübesi olmuş, Premier Lig'de tecrübe sahibi olmuş ve Premier Lig ekiplerinin bonservis vererek aldığı bir oyuncu. Yani Premier Lig ekibi bonservis veriyorsa demek ki bu oyuncu kaliteli bir oyuncu diyebiliriz. Trezeguet'in de kalitesi zaten tartışılmaz. Şu ana kadar biraz beklenenin altında kaldı ama sol kanatta bence güzel bir alternatif. Nwakaeme'yi arıyorsanız siz Trezeguet'de yanlış yaparsınız. Çünkü Nwakaeme bambaşka bir oyuncuydu. Trezeguet onun altında kalır ama bence sol kanat için yeterli diyebilirim.
Eren Elmalı yerli olması, sol bek olması, özellikle ligimizde sol bek yerli sıkıntısı çok büyük miktarda arkadaşlar. Çoğu takımın sol beki yabancı. Ferdi var sol bek oynayan, 10 numara 5 yıldız. İkinci sıraya da Eren Elmalı'yı yazabiliriz herhalde arkadaşlar. Maxi Gomez geldi forvete. Bence gelebilecek en iyi forvetlerden birisi. Fenerbahçe'yi burada transfer çalımı da attı Trabzonspor. Bence gelebilecek 26 yaşında arkadaşlar en iyi oyuncuyu getirdi. Sadece 3 milyon euro bonservis veriyorsunuz. Valencia'dan alıyorsunuz. 26 yaşında güzel bir stoper, santrafor alıyorsunuz. Muhteşem bir iş diyebilirim arkadaşlar. Enis Bardi'yi ben gelmeden önce tam olarak tanımıyordum açıkçası. Biraz araştırma şansım oldu. Takım oyuncusu, aynı Misyo gibi, Galatasaray'daki Misyo gibi takım oyuncusu. Takımının bel kemiği diyebiliriz. Takım oyuncusu olduğu için Trabzonspor'a yabancılık çekeceğini düşünmüyorum ki ilk haftalarda da gollerini attı. Takıma alışmaya başladı. Bence 10 numara için yeterli bir oyuncu. Umut Bozok'a bakıyoruz arkadaşlar. Yerli olarak, alternatif olarak alınabilecek en iyi yerli. Çünkü geçen sene bu oyuncu arkadaşlar gol kralı oldu. Yani Türksünüz, Kasımpaşa'da oynuyorsunuz ve gol kralı oluyorsunuz. Muhteşem bir başarı. Alınabilecek en iyi oyuncu. Marc Bartra bence ligimize gelen en kaliteli defanslardan birisi diyebilirim arkadaşlar. Yani Vitor Hugo'ya bu kadar güzel kaliteli bir partner alınacağını tahmin etmezdim. Çok güzel oldu. Başarılı bir stoper, başarılı bir transfer ve sadece 1 milyon 250 bin euro. Yani 31 yaşında 3 yıl daha oynatırsınız. Muhteşem. Belki 1 yıl oynatıp satabilirsiniz. 32 yaşında Katar'a, Arabistan'a satabilirsiniz. Görev adamı diyebiliriz yani. Pozisyonunu çok iyi biliyor. O stoperdeki pozisyon alma olayını çok iyi biliyor Bartra ve büyük ihtimalle rakiplerinin, forvetlerinin kabusu olabilir diyebiliriz. Doğucan Haspolat ön libero için alındı arkadaşlar. Yani Siopis var ön libero'da. Doğucan alındı. Arkadaşlar bir de Gbamin alındı. Şimdi düşündüğüm zaman Doğucan biraz keyfi gibi geldi bana. Üçüncü ön libero. 3 tane ön libero olacak. 1.2 milyon euro verildi. Genç, Türk, ancak ben forma şansını çok fazla bulacağını zannetmiyorum. Mantıklı bir transfer olarak görmüyorum Doğucan'ın arkadaşlar. Lahtimi gelecek vadeden bir oyuncu. Yani ilk 11 için alınmadı. Yedek olarak alındı. 600 bin euro verildi, bir risk. Çünkü Rabat takımını kimsenin takip ettiğini ben hani Türk Ligi'nde kimsenin takip ettiğini ben de dahil zannetmiyorum. Ben ilk defa duydum ismini. Mutlaka izlenerek alınmış ancak. Yani birçok oyuncu bu şekilde gelip gidebiliyor. Risk ama çok da bir para bağlamıyorsunuz. 600 bin euro denenebilir. Görmek lazım. Çok fazla yorum yapmamak lazım. Naci Ünvar Ünü var. Kiralık olarak geldi 150 bin euroya arkadaşlar. Yani satın alma opsiyonu da yok. Büyük ihtimalle yerli kontenjanını açmak için getirdi Trabzonspor. Denswil'in bonservisi alındı. Sağ bek için arkadaşlar çok tecrübeli. Bir ara Galatasaray'ın da talip olduğu Larsen geldi. Larsen İtalya'da güzel bir şekilde futbol oynamış. Geçmişinde de hiç boşta kalmamış, böyle tam bir kulüp adamı, takım oyuncusu diyebileceğimiz bir oyuncu. Böyle belalı bir tip değil. Bundan dolayı Larsen'in başarılı olacağını düşünüyorum. 31 yaşında, bir bedel ödemiyorsunuz. Başarılı bir transfer. 30 yaşın üstü aslında çok cezbeden transferler değil ancak bir para bağlamıyorsanız ve kalitesi ortadaysa, futbol oynamak için geliyorsa alınabilir bence. Larsen de bence futbol oynamak için gelmiş ki ilk haftalardan beri kalitesini gösteriyor. Yusuf Yazıcı 10 numara için arkadaşlar bence Abdülkadir'in yerine alındı diyebilirim. Kiralandı şu anda bedelsiz olarak. Abdülkadir'in o form düşüklüğü Bakasetas'la değişmeli veya birlikte de oynayabilirler Yusuf Yazıcı. Bundan dolayı 10 numaranın Türkleşmesi için çok güzel oldu diyebilirim. Gbamin arkadaşlar 26 yaşında Everton'dan geldi. Özellikle Galatasaray maçında izleme şansımız oldu. Güzel bir performans gösterdi. Daha sonraki lig maçlarında da oynadı. Biraz bir her an kart görebilir potansiyeli var ama o kaliteli ayağı var arkadaşlar. Aynı Lemina vardı ya Galatasaray'da. Lemina gibi bir kaliteli ayağı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunu da başarılı bir transfer olarak görüyorum. Kiralıyorsunuz, bir bedel ödemiyorsunuz. Sadece futbolcunun maaşını ödeyeceksiniz. Bence başarılı bir transfer. Şimdi gelelim arkadaşlar transferlerden sonra oluşan 11. Bakalım Trabzonspor karşılayabilmiş mi o eksikleri? Az önce bir sürü eksik görmüştük. Bakalım onlar kapatılmış mı? Kaleyi zaten konuşmuştuk. Herhangi bir ihtiyaç yok demiştik. Geçiyoruz arkadaşlar. Sol bekte Eren ve Denswil oynayacak. Denswil'i biz Hugo'nun yedeği olarak da atabiliriz ama Denswil sol bekte oynayabiliyor. Stoper de oynayabiliyor. Biz sol beki yazdık. Eğer Denswil'i 2 numaraya atarsanız bu sefer de sol bekin yedeği olmayacak arkadaşlar. Bundan dolayı burada arkadaşlar şu ikili de bir eksik var. Yani ya Denswil'i stoper atacaksınız sol bekte ya da 2 numarada eksik olacak. Burada Hugo'ya mutlaka bir yedek alınması gerekiyordu. Yedek alınmadı arkadaşlar. Bartra muhteşem bir şey oldu. Partner oldu Hugo'ya ama yedeği yok. Yani Hugo'ya bir şey olsa Hüseyin oynayacak yerine. Ya da Denswil oynayacak, Eren'in yedeği olmayacak. Bence burada çok büyük bir eksiği var Trabzonspor'un. Bunu da şimdi fark etmese bile ligin ortasına veya sonuna doğru bunu görecek arkadaşlar. Larsen, Serkan ve Perez. Perez zaten sakat olduğu için oynayamıyor arkadaşlar. Larsen ve Serkan lig için şu an yeterli. Hemen geliyoruz 6 numaraya. Dediğim gibi burada sanki bir tane oyuncu fazla gibi geldi bana. Çünkü Doğucan oynayamayabilir ve biraz da para bağlıyorsunuz. Para bağladığınız oyuncunun da oynaması gerektiğini düşünüyorum.
Yani genç oyuncu yine de acaba körelir mi diye düşünüyorum. Gbamin büyük ihtimalle burada as oyuncumuz olacak ve Siopis yedeği olacak gibi geliyor bana. Ama yine de 6 numara için yeterli diyebiliriz. Eksiği yok. Hamşik, Dorukhan gayet yeterli bir ikili. Zaten buraya biz oyuncu almasını istememiştik. 10 numara pozisyonunda bir şişme var arkadaşlar. Bunu söyleyeceğim size. Abdülkadir'in zaten formunun düşük olduğunu düşünürsek bunu saymaya da biliriz Abdülkadir'i. Ancak Bakasetas, Yusuf ve Bardi bu 3 oyuncudan hangisi oynayacak? Birini oynatsanız ikisi yedek kalacak. İkisini oynatsanız biri yedek kalacak. Ya da buradaki oyuncular yedek kalacak. Burada bir şişme var. Fenerbahçe'yi de bu yüzden eleştirmiştim. Bazı pozisyonlarda, bazı takımlarda şişme oluyor arkadaşlar. Şimdi Bakasetas'ı siz 8 numaraya çektiniz. Hamşik yedek kalacak bu sefer de. Hamşik hadi yedek oturdu diyelim. Bakasetas'ın mevkisi 10 numaradır arkadaşlar. Uzaktan şutları, ara pasları. 8 numara oyununa uygun bir oyuncu değil Bakasetas. Kaleye yakın bir yerde oynatacaksınız. Kaleyi gördüğü an size skor sağlayacak. Bundan dolayı Bakasetas, Yusuf ve Bardi aynı pozisyonun oyuncusudur arkadaşlar. Bardi'yi aldınız. Bardi oynarsa Bakasetas oynamayacak mı? Bakasetas oynarsa Yusuf oynamayacak mı? En azından bir as bir yedek olsa yani Abdülkadir bile şu an üzülüyor olabilir yani buradaki yoğunluktan dolayı. Buradan da puan kıracağımı söyleyebilirim. Sol kanata geçiyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimalle Trezeguet oyunumuzun ilk 11 olacak. Yusuf ve Naci de alternatifler olacak ve başarılı olduğunu düşünüyorum. Bir şey olursa hemen Naci girebilir veya Yusuf Erdoğan girebilir. Bence sol kanat yeterli. Sağ kanata bakıyoruz arkadaşlar. Visca ve Lahtimi var. Burada bir eksik olduğunu görüyorum. Zaten burada eksik olduğu için Canini sağ kanatta oynuyor arkadaşlar. Bazen Bakasetas'ın bile sağ kanatta oynadığını görüyorum. Bu yani futbolumuzun en çirkin noktası bu. Yani pozisyonu olmayan yere oyuncuyu koyuyorsunuz arkadaşlar ve köreliyor orada. Asıl pozisyonunu unutuyor. Pozisyonunun gerektirdiği görevleri unutuyor arkadaşlar. Lahtimi ilk 11'de oynamıyor. Siz buraya Canini'yi koyuyorsunuz. Canini ağır bir oyuncu. Forvet ağırlıklı bir oyuncu. Bu oyuncu ileri gider ama geri gelemez Larsen'e ve buradan atak yersiniz. Ve bundan dolayı şu an Trabzonspor başarısız. Yani geçen seneye göre başarısız ilerliyor. Yani benim bu sene arkadaşlar 4 büyüklerin bu son videosu en çok eleştireceğim kadro ve takım Trabzonspor arkadaşlar. Geçen sene şampiyon olmuşsunuz. Şampiyon kadronuzu korursunuz büyük ölçüde. Üstüne eklemeler yaparsınız. Ama sizin gördüğüm kadarıyla tam aksine gerileme var. Visca sakat. Elinde değil, sakatlandı ama onun yerine hemen doldurmanız gerekiyor. Ya kiralayacaksınız ya alacaksınız birini, doldurmanız gerekiyor. Ama siz burayı Lahtimi'yi alıyorsunuz, oynatmıyorsunuz. Canini'yi oynatıyorsunuz. Bakasetas'ı bu tarafta oynatıyorsunuz. Bu sefer de sağ kanadınız işlemiyor.
Bundan dolayı ben buranın da arkadaşlar eksik olduğunu düşünüyorum. Forvet hattına geçiyorum. Maxi Gomez, Djaniny ve Umut. Muhteşem. Yani bence şöyle kadroya baktığım zaman en sağlam yer bence santrafor bölgesi arkadaşlar. Maxi Gomez gerçekten muhteşem. Djaniny güzel. Alternatif. Umut muhteşem bir yerli yedek ya da alternatif. Aynı anda Maxi Gomez'le oynayabilir. İkinci yarı girebilir. Maxi Gomez formdan düştü. Umut'u oynat. Hiç gözün arkada kalmasın. Gayet güzel bir forvet hattı diyebiliriz. Hemen puanlamamıza geçelim arkadaşlar uzatmadan. Arkadaşlar savunma hattı için bir puan kırmak zorundayım. 6 numaranın çokluğundan dolayı bir puan daha kırmak zorundayım. 10 numaranın çokluğundan dolayı ve Bakasetas'ın farklı yerlerden oynatıldığından dolayı bir puan daha kırmak zorundayım. Sağ kanattaki Visca'nın sakatlığından dolayı buranın doldurulamamasından dolayı da bir puan kırmak zorundayım. Ve 10 üzerinden 6 veriyorum arkadaşlar. Şöyle sıralamamız gerekirse bu serimizin şampiyonu Beşiktaş oluyor arkadaşlar. Beşiktaş biliyorsunuz 10 üzerinden 9 puan almıştı. Sonuncusu, dördüncüsü ise Trabzonspor oluyor. Maalesef geçen sene şampiyona yakışır bir transfer dönemi geçmediğini görüyoruz. Eksikleri dolduramadığını, tam aksine dolu olan yerlerin de eksildiğini görüyoruz. Oyuncuları muhafaza edemediğini, yerinde dolduramadığını görüyoruz. Siz de bana katılıyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer sizin de farklı görüşleriniz varsa veyahut da bir şeyler söylemek isterseniz yorumlar bölümüne belirtmeyi unutmayın. Beni takipte kalmaya devam edin. Kendinize iyi bakın.